De e, mutlaka çıkıp anlatmak gerekiyor. Muhammet Yakut öldü demeyeceğim, bence infaz edildi. E, Türkiye kamuoyu kendisini e, arka arkaya çektiği YouTube videolarında açıkladığı, ifşa ettiği e, bir takım haberlerle, iddialarla tanıdı. E, ortaya çıkardığı iddialar e, son derece vahim. E, AK Partili bakanların, en üst düzey isimlerin e, uyuşturucuyla, kara parayla nasıl bir ağ içinde olduğu, bazı iş adamlarının AK Parti'de isim vererek bunları anlattı. İşte e, bir takım yerlerde yaptığı görüşmeler, seks partileri, bilmem neler, bunu böyle gayet e, detaylı bir şekilde uzun uzun anlattı ve e, hakkında yakalama kararı çıkartıldı e, hatırlarsanız ve Hollanda'da, Almanya'da bulunuyordu. Hollanda'ya geçtiğinde Hollanda makamları kendisini yakaladı, cezaevine koydu ve cezaevindeydi ve Türkiye iade süreci bekleniyordu. Fakat her ne olduysa iki önemli gelişmeden bahsedeceğim. Birincisi bir suikast e, iddiası haberi geliyor. Bunun üzerine suikast iddiası gelince yüksek güvenlikli bir başka cezaevine naklediliyor ve dün akşam, dün yani oranın saatiyle dün akşam e, cezaevinden salıveriliyor ve Almanya'ya gitmek üzere yola çıktığında e, bir kafede iki kişiyle arka arkaya randevusu olduğu bilgisini aldım. E, bu şahıslardan biriyle baş başa görüşecek. Anladığım kadarıyla telefonunu, telefonunu veya telefonlarını yanındaki koruma arkadaşlarına veriyor. Diyor ki siz gidip yemek yiyin. Ben bir görüşme yapacağım diyor. O şahısla kim olduğunu bilmiyoruz. Yemek kafede buluşuyor. Yemek yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum orasını. Arkasından ikinci görüşmesi varken tam o arada ilk görüşmeyi yaptıktan sonra kalp krizi geçiriyor ve ambulans çağrılıyor olay yerine. Kim olduğunu bilmiyorlar. Korumalar onu bıraktıkları e, kafeye ambulansların gittiğini görünce koşarak olay yerine gidiyorlar ve kendisini ölmüş vaziyette buluyorlar. Cenazesi alınıyor ve adli tıba kaldırılıyor. Şimdi burası son derece karanlık. Neden karanlık? Hatırlar mısınız? E, çok kısa bir süre önce e, Halil Falyalı cinayeti ki bunu Sedat Peker de defalarca anlattı. E, aslında Muhammed Yakut'un da anlattığı, hani herkesin bildiği sır olan Türkiye'de işte başta Binali Yıldırım olmak üzere e, onun oğlu Erkam Yıldırım'ın işte bir şekilde ne diyelim Orta Amerika'dan, Kolombiya'dan, Venezuela'dan neyse e, uyuşturucu getirdiği, e, o uyuşturucu parasının Kıbrıs üzerinden aklandığı, sisteme sokulduğu, böyle onlarca yüzlerce iddia dile getirildi. Bunların hiçbirinin belgesini koyamadı, açıklayacağım dedi, koymadı, açıklamadı ama herkesin bildiği gibi aslında hani şey derler, whistleblower, yani işte bir şekilde içeriden öten bir e, o karanlık dünyanın bir unsuru, konuşan unsuru olarak ortaya çıktı. Halil Falyalı cinayetinden sonra e, Cemil Önal muhasebecisi yurt dışındaydı biliyorsunuz. O da bir konuşma yaptı, kamuoyuna yansıdı. Çok ciddi benzer iddiaları hani yer, saat vererek sistemi nasıl kurduklarını anlattı. Cemil Önal'ı da Almanya'da infaz ettiler ve hala yakalanmış değil katil.